Var mı?
Yok. Kafaya bir şey takıyorlar, beyin gözüküyor, ondan yapacak.
Hmm.
İşte. Bir de bu yok, onu, onu değil, başka bir şey de E E G denen bir şey.
Tomografi mi?
Yani öyle pek kıymet yok, öyle bir şey yok da.
İyi.
Daha önceden bir kez çektirmiştim. <clears throat> Şimdi müdür bey, bu hani bir yere girip çalışayım ben böyle. Ben ne olacak diye bekle bekle.
Dur bakalım biraz daha bekle şöyle bakalım.
Vallahi ben anlamadım ya. Ok, oku oku hani durmadan bilgisayarın başındayım veya kitap oku öyle.
Ne okuyor?
Ya ben yıllardır okurum öyle.
Dur çay içelim.
İçerim var mı?